Selamünaleyküm arkadaşlar. Yazılımcı Köylü kanalıma hoş geldiniz. Bugün uzun zamandan beri yorumlarda görüyorum. Mert'in yanına niye gitmiyorsun gibisinden. Arkadaşlar havalar daha yeni yeni ısınmaya başladı.
Gel oğlum. Gel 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 gel.
Ondan dolayı havalar soğukken çünkü dışarıda yer kalırsam bayağı bir ağrım oluyor. Bu arada hastane sürecim hala devam ediyor. Hemen hemen her gün hastanedeyim. Şimdi Mert anladığım kadarıyla 2026 kurbanlıklarını tekrar geçen seneki gibi araziye salacak.
Hadi oğlum, hadi oğlum, korkma.
Burada kalacaklar. Geçen sene çünkü bununla ilgili bir video çekmiştik Mert'le. Şimdi hayvanları insin. Bir daha gidip gelecekmişiz. Toplam kaç tane hayvan gelecek Mert buraya?
Abi 35 tane falan.
35 tane falan gelecek. Bunlar 2026 kurbanlık, doğru mu?
Evet, aynı sistem.
Aynı sistem. Geçen seneki çektiğimiz videonun aynısı.
Evet abi.
Çok güzel.
Köylerden garanti olanları topluyor.
Evet arkadaşlar, bunlar 2026 garanti kurbanlıklar. Geçen sene de buraya gelmiştik. Mert'le bir video çekmiştik. Bu alan komple ona ait. Hayvanlar burada kalıyor. Hatta geçen sene şu ileride de bir çekim yapmıştık. Yani hayvanlar o taraflara falan da salıyor anladığım kadarıyla. İzlemek isteyenler olursa açıklamalar bölümüne eklemeye çalışırım. Geçen yıl çektiğimiz videoyu da.
Aslında abi komple sür, komple. En dibe kadar git. Bunlar bu tarafa doğru sonra atlayalım.
Evet, köpeği de getirdi bu arada. Şurada göstermeye çalışayım. Bu da köpek bu da hayvanları bekleyecek burada.
Yavuz gel. Yavuz gel. Gel. Yavuz gel. Gel.
Kaç tane köpek salacağım buraya?
3 tane.
3 tane. 2 tanesi nerede?
Çiftlikten götüreceğim geri.
Ha, şimdi çiftlikten alacağız değil mi? 2 tanesini, tamam.
Özgürlük gibi bir şey yok ya.
Ya sen çiftlik miflik boşa uğraşıyorsun.
Görmüyor musun?
Burası 10 numara ya.
Abi kışı var bu işi ya.
Ya kışı var da yazın 10 numara burası ya.
Abi bak. Temiz hava.
Evet, şu hayvanları bir indirelim. Tekrar Mert'le kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Evet, indirme işlemi şimdilik bitti. Bu arada iki arabayla geldi Mert. Kaç sefer daha gideriz bilmiyorum da. Toplam kaç sefer sürer? Mert? Biz
Bir sefer daha edeceğiz o kadar abi.
kurtarıyor değil mi hepsi?
Evet abi.
Çok güzel. Atla mı gelecektin sen?
15 tane var.
At da götüreceğim bir tane.
Şimdi götüreceğim atı.
Evet abi.
Tamam abi.
Ben sayımını bir yapsın bakalım bir.
15.
17.
17 bunlar. Abi iki tanesini evden götürdük ya.
Tamam, toplamı sayıcı abi.
Toplam 17.
Evet, şu anda burada 17 tane var. Şimdi tekrardan çiftliğe gidelim. Diğer hayvanları alalım. Oradan kaldığımız yerden tekrar devam ederiz.
Orada şimdi
Mert'e bakalım 2026 kurbanlıklarla ilgili veya 2025 kurbanlıklarla ilgili elimden geldiğince sorular yöneltmeye çalışacağım inşallah. Evet arkadaşlar, diğer hayvanları almaya geldik de attan dolayı Mert biraz ses çıkartma dedi. Kork herhalde, ürkek galiba. At da oraya gidecek. Zaten gitti. Evet, at ileri doğru gitti arkadaşlar. Bakın şöyle göstermeye çalışayım. Şimdi onu tekrardan bindirecekler. Bunları bindirelim. Bir de burada gördüğüm kadarıyla mantar falan var. Tekrardan araziye geçelim bunları yükledikten sonra. Onları Mert'e soracağım. Bazı hayvanlarda mantar hastalığı var. Bunlar 2026 kurbanlık.
Ben çiftlikteyim. Seneye bu çocukları ben bunu
Hepsinin bilgisini alacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Mert burayı hemen hemen tamamen boşaltıyor gibi bir şey. Bütün hayvanlar komple araziye geçecek. Bu arada Tarzan'a bakalım bulabilecek miyim dedim ve Tarzan orada. Evet, gelmişken Tarzan'ı da gördüm arkadaşlar. Kendisi burada. Neşe çiftliğinden almıştık. Hatırlayanlar vardır. Arkada malaklar var. Onlara bakmaya gideceğim. Şu atı bindirecekler şimdi de. Atı bindiremediler. Bu at da hayvanlara alışmış. Bunların yanındaymış. Bu da arazide kalacakmış at. Mert'in burada besilik hayvanları falan da var aynı zamanda. Zaten burayla ilgili de daha önce videolar falan çekmiştik. Tarzan hiç tarttı mı?
Yakına takmadım abi, yabancı.
Yakına tartmadın değil mi? Tarzan'ın şu an sana canlı ağırlığı ne?
Abi 380 falan olması lazım.
Gelmiş midir o kadar?
Gelmiş tabii ya.
Vallahi. Bizim
Çünkü Şarole 500 kilo canlı.
şu arkadaki değil mi?
Evet. Bunu tohumluk olarak ayırdım kendime. Dövü topladım.
Evet, bizim aldığımızda 315 kiloydu arkadaşlar. Şu an Mert canlıdan 380 civarı falan diyor.
Şu da Şarole.
Hazır buraya kadar gelmişken şu arka taraftaki malakları da bir göstereyim arkadaşlar size. Ondan sonra zaten hayvanları yükledik kamyona.
Al oğlum.
Tekrardan araziye geçeceğiz. Oradan da artık sorularımı arazide soracağım Mert'e. Köpeği normalde bağladık ancak arkamızdan geldi, yani daha doğrusu Mert'e doğru geldi. Halatını kopardı. Mecbur hayvanı da şeye koymak zorunda kaldık kamyona. Köpek de bayağı bir maalesef pislendi yani, yapacak bir şey yok.
Gel. Gel. Yatıyorlar bak seni güzel.
Oo, abi ne hale gelmiş onlar öyle.
Rahatları iyi burada.
Malak dediğim böyle olacak değil mi?
Tabii tabii.
Çamura yatacak.
Gel. Şu an yabancı ya, o yüzden malaklar tedirgin bakıyorlar.
Hey maşallah.
Seni tanımak için.
Yabancı gördükleri zaman değil mi?
Tabii. Gel.
Kaç tane manda malak ne diyeyim ben onlara?
36 adet burası.
36 adet. Bunların ortalama yaşları ne Mert bunların?
1, 1,5.
1-1,5 yaşlarında falan. Dişi erkek.
Bazı 8-9 ay. Yarı yarıya falan karışık.
Dişi erkek yarı yarıya.
Tamam, çok güzel.
İki evin balakları bunlar. Üç evin pardon.
Şimdi sen artık bu çiftliği tamamen kapatıyorsun değil mi?
Burayı satacağım ben kendi köyüme yeni bir ahır yapacağım. Yakına geleceğim. Çünkü burası benim mesafe zamanımı günlük yiyor.
30-40 kilometre civarı var mı oradan burası?
Aynen öyle.
Var değil mi?
Aynen öyle. Çünkü hayvancılık takip istiyor. Kontrol etmek istiyor. Emek istiyor.
Sürekli oraya git gel biraz senin için sıkıntı.
Ayağımın dibi ya. Zaten seviyoruz bu işi yapmayı. Ayağımızın dibinde olsun. Şimdi müşteri geliyor. Müşterilerle de ilgilenemiyoruz. Böyle aynı telefondan doğru sağmalık gibi oluyor. Yeri geliyor yani. Ama orada ayağımız iyi dibi her zaman.
Yok, orası senin için çok büyük bir avantaj olacak ya.
Hah, aynen öyle.
Hepsi bir yerde. Artı evin altında da artık ahır yapma derdi olmayacak.
Yapmayacağım. Hepsini bir yere taşıyacağım. Güzel yine rahat edeceğim.
İnşallah. Onun için bir arazi satın aldın sen.
Tabii yeni bir yer aldım. Güzel ormanın yanında.
Hayırlı uğurlu olsun tekrardan.
Şimdi bir şey bir yere vardı ya ama kolayına varılmıyor.
Öyle.
Her şey birdenbire düzene oturtmak zor yani.
Evet arkadaşlar, Mert burayı tamamen kapatıyor. Yani kendine yeniden bir çiftlik kuracak. Burayı da satıyor. Sattı veya satacak. Galiba müşterisi var. Konuşuyorlardı. Ben ister istemez biraz kulak misafiri oldum.
Gel.
%99 sattı gibi bir şey diyebiliriz değil mi Mert? Biraz kulak misafiri oldum da telefonda konuşurken.
Aynen. Aynen öyle.
Gel. Ya.
İyi, o da hayırlı uğurlu olsun. Öyle diyelim.
Gel.
Bunlar şimdilik burada. Biz şu atı yükleyelim. Atı yüklemekte problem var galiba.
Şimdi alışkın değiliz abi, çekiniyoruz. Aslında buraya götürürken götürdük ama şimdi de korkuyoruz neredeyse. Şimdi alışkın değiliz ki.
Attan tırsıyor musun yani biraz?
Abi tırsıyorum şimdi. Hiç alışkın olmadığım şey.
Depen mefe de.
Şimdi manda, malak, büyükbaş fark etmez. İstersem deli olsun da angus, brangus fark etmez de. Şimdi alışkın değiliz yani tepkisine. Baba sana helal olsun. Yani eski toprak olduğu belli oluyor. Yani ben hayvan içine gece gündüz ben ata yanaşamadım. Sen yanaş değil. O konuda helal olsun.
Sen ama ne dedin? Uyaları tak, istediğimi vereceğim dedin bu ha.
Bu am ne isterse alacağım.
Al. Al al ayağını çıkar. Kim çıkar?
Sen çıkartayım bu am. <laughs>
Ben sen var, ben araba şey olur. İsim bırak olmaz.
Ne varsa eski topraklarda var.
Tabii yesin yesin. Mükafatlandırsın.
Vallahi helal olsun.
Kimse yanaşamadı arkadaşlar. Ata korkuyor herkes.
Şimdi bu doğru adam olduğunu biliyor abi.
Doğru ne ya, ben ata çok bindim.
Binersin işte bunu tarladan.
Buna bindiniz mi hiç?
Ben bunu bilmiyorum.
Bu biniliye normal değil, ben binmedim tam.
Ha, binmedin. <laughs> Anladığım kadarıyla binme cesaretin de yok galiba.
Yok ya.
<laughs> Daha şu an yok değil mi?
Ta zayıftın at burada iyileşti ya. Nazlı?
Maşallah, vallahi billahi ya. Ne kadar kolay bindi ha. Köpekleri de bindirdik.
Kapıyı ağzına al direkt.
Diğer köpek maalesef zincirini kopardı geldi. O da şu an yanımızda. İki tane de buradan aldık köpek. Toplam 3 tane köpek.
Adam benim adam adam adam.
Hayvanları bekleyecek arkadaşlar. Evet Mert, taşıma işlemi bitti.
Evet abi.
Bu arada seni çok soran var ya videoda falan.
Abi.
Mert abinin diye video gelmeyecek mi diye sürekli soranlar var sana.
Valla seninle biz beraber yani aynı anda bir denk gelemedik. Hastane işleri de vardı senin de.
Evet, ben maalesef her gün hastane işlerim var.
Öyle denk gelemedik abi.
Hemen videoya başlamadan önce bir şey soracağım. Bazı hayvanlarda mantar gördüm.
Evet abi.
Durumu, tedavisi nedir? Ne yapıyorsun? Onunla ilgili
Abi iğnelerini yapıyoruz da tedavisi en güzeli bu açık hava.
açık hava değil mi?
Tabii güneşte hayvan hasta olmaya, ciğerleri açılıyor, iğne ilaç derdi olmaya, mantarları gidiyor.
Sen zaten önceki senedeki videoda da şey demiştin, hatta ciğerlerine falan da çok iyi geliyor açık hava falan.
Her şey abi açık hava.
Ve şimdi hayvanlar kaç ay burada kalacaklar?
Abi burada kalabildiğince kışa kadar kalacak. Yeni ahırımızı yapacağız. Diğer yakında, buranın bir yakında yer aldık. Oraya yeni ahır yapacağız. Ondan sonra da yeni ahırımıza taşıyacağız hayvanları.
İnşallah. Ben yokken ne yaptın bakalım? Ne var ne yok? Mal gönderdim bir yerlere.
Vallahi sen yokken Balıkesirlere gönderdik. Bursa'lara gönderdik. Kırşehirlere gönderdik. Bayağı bir sattık.
Ya ben şimdi Facebook'tan seni takip ediyorum da orada görüyorum yani.
Evet, bayağı bir sattık abi.
Gidenler falan oluyor. Ben maalesef
Biz zaten boş duramıyoruz abi. Gördüğüm malakları topladık. O malaklar bir iki aydır bizdeler. Onları topladık. İnek düve topluyoruz. Elimiz her şeyi topluyoruz. Duramıyoruz. Alıyoruz. Çuvalıyor bir yana.
zaten senin şimdi gelirken çiftlikte de orada manda malak neyse artık işte onları da çekimini falan yaptım zaten. Artık orayı yavaş yavaş boşaltıp komple buraya taşıyacak arkadaşlar Mert. Burası geçen sene olduğu gibi bakın ileride de hayvanlar var. Şimdi bayağı bir yayıldılar şu anda.
Gel gezelim Mustafa.
Bir de üzerindeki strese falan atmaya çalışıyorlar aynı zamanda galiba.
Aynen. Alışım süreci.
Bir gün iki gün falan sürer herhalde.
Sadece bir 9 tanesi beraber değildi. Aynı anda saldım o yüzden. Bir de arabada şimdi yoruldular ya. Arabada yorulmuşken fazla birbirine kaynamasın hadi. Baksana at yere yatıyor ya. Sevinçten ya.
Evet, ata bakacağım şimdi de.
Baksana at.
Vallahi yuvarlanıyor ya. Hakikaten dur dur dur. Yakalayabilecek miyim bakalım?
Üstünü temizliyor vallahi.
Yakalayabilecek miyim?
Gel. Gel. Yavuz.
Yakalayamadım galiba.
Yavuz. Gel. Yürü.
Mert, sana şey de sorayım. Bu sene kurbanlık hisseleri fiyatları ne? İnek, düve, tosun.
Abi biz tosun hisseyi 25 bin liraya koyuyoruz. 35 kilo et. 40 kilo et 28 bin lira. 45 kilo et 30 bin liraya kesmesi, doğraması her şey bize ait.
Tosun mu bu?
Hepsi tosun, hepsi tosun.
25 bin lira.
Tabii çoğu yerde yani gerçekte dana diyoruz ya, dana tosun.
Tamam, çok fiyat fena değil. Danaya göre yani. Danalara çok fiyat çekiyorlar çünkü.
Abi biz görüyoruz kendimiz bir sene önceden alıyoruz. Bızaykan, yayıyoruz, besliyoruz. Biz de çoğu insana göre maliyet düşük.
Hayvanlar arabanın içinde bayağı bir yandılar ya. Bugün evet arkadaşlar oldukça sıcak var bugün.
Yandılar abi.
33 dereceydi galiba. Öyle gösteriyordu.
Abi bir de ilk defa çıktılar bugün şimdi. Sıcak da var da.
Evet, mantar arkadaşlar bakın. Bunların tedavisini falan yapıyormuş Mert. Aynı zamanda zaten asıl tedavi açık hava mıydı?
Aynen öyle. Oğlum gel.
Şimdi bu üç köpek bunları bekleyecek öyle mi?
Aynen.
Ama şu kaçtı geldi az önce. Tasmasını falan kopardı geldi peşimizden.
Atla Yavuz. Yavuz atla oğlum. Atla dedim atla oğlum lan. Babana atla lan. Babana babana.
Hayvan bugün çok koşturdu ama Mert. Peşinden, kamyonun peşinden geldi yani. Bayağı da bir yol geldi yani.
Adam adam. Adamdır oğlum. Gel.
Peki bu inek, düve kurban fiyatları nedir Mert bu sene 2025?
İnek takımı 20 lira, 18 lira, 20 lira. Düve takımı 22-25 lira bölgede duyduklarım.
Vallahi bizim orada inek de olsa en ucuz 25 bin diyorlar hisse başı. 40 kilo etten ama.
Vallahi abi ben karşıyım. Niye karşısın? Şimdi bugün örnek veriyorum, dana hissesi 450 bin lira. Tamam. Kurbanlık hayvan besiye göre uzun bakılıyor ama pazarı yoksa bu malı satamayacaksın. Elinde kalacak. Misal konuşuyorum. Satmak daha iyi. Niye? Sonuçta bunun yerine yenisini bağlayacaksın. Yenisini düzeceksin. Bunun hesabını yapacağız abi.
Gelelim şeye. 4 aylık, 5 aylık hani il dışlarına falan buzağı satıyorsun ya.
Evet.
Şu anki ben uzun zamandan beri gelmediğim için bilmiyorum. Şu an fiyatlar ne durumda?
Abi şimdi 4-5 aylık deyince bizim Türkiye'nin
Simental'den bahsediyorum bu arada.
diğer illerindeki insanlar 4-5 aylık buzağı küçük bir buzağı olarak görüyorlar. Bizim bölgemizde 4-5 aylık bir buzağı diğer bölgelerin 9 aylık buzağısı gibi. Niye? Canlı 200, 220, 230 kilo geliyor iyi bir buzağı. İyi bir buzağının fiyatları 80 bin lira.
80 bin lira.
Evet.
Canlıdan 200-220 arası mı diyorsun?
Evet.
4 ve 5 aylık arası 80 bin lira.
Evet. Ama diğer bölgenin 8-9 aylık. Seçme olursa bak. İyisinden bahsediyorum.
Yani garambol değil.
Heh.
Full simental.
Evet.
Tamam, o şekilde. En son nereye mal gönderdin ve kaçtan gönderdin? Onu da
Dün Balıkesir'e gönderdim abi. 83.500'er. Hep seçmeydi.
üst üste.
Evet.
Canlı ağırlıkları ortalaması neydi üst üste?
Vallahi dartmadım ama 220 falan gelmiştir.
220 falan. Burası kaç dönüm Mert?
Burası 10 dönüm civarı.
Evet, şu atı görmek istiyorum da bir ata doğru gidelim mi seninle beraber?
Gidelim.
Evet, şu çalıların arası falan da var. Bayağı bir ot da var yani biçildikten sonra.
Ben fazla özenmedim. Hayvan salacağım zaten diye.
Şimdi sen bunlara, burada fazla ot yok ya. Bunlara ne yapacağım burada?
Bak para düşmüş.
Para mı düşmüş? Sen mi düşürdün?
Vallahi benden başka gelen olmadı.
O zaman ben düşürdüm de. Şimdi sen bunlara ot mu vereceğim buraya yoksa yem falan vereceğim mi?
Ben bunlara bir borudan yem yapacağım. Akşamları biraz bir vereceğim. Mayalansın hadi, zayıflamasın hadi.
Tamam, bir de ot vereceğim.
Hı hı.
Tamam. Suyu taşıma yapıyordun galiba buraya.
Evet abi.
Buraya sen burada bir yerde bir şey gazıyordun yani su, kepçe falan çalıyor. Bunu da Facebook'ta gördüm.
Su kuyusu kazdırdım ileri.
Heh.
2 tane oldu kuyu buradan.
Orada su kuyusu var değil mi?
Tabii 2 tane kuyu var.
O zaman sen farklı bir yerden getirmiyorsun bunu.
Yok yok, su kendi suyumuz ya.
Ha tamam, buradan çıkan suyu hayvanlara veriyorsun. Tamam, anlaşıldı.
Tabii.
Evet arkadaşlar, şu ata mı merakım var. Atı bir yanına doğru bir gideyim bakalım. Bayağıdır da gelemiyordum arkadaşlar ama inşallah artık havalar ısındı. Hastanede öğleden sonra falan işim bitiyor. Yaklaşık bir saat falan sürüyor fizik tedavi. Ondan sonra artık çıkıp çıkıp elimden geldiğince gelmeye çalışacağım. Hani köylerden buzağı toplama, satışı vesaire biliyorsunuz ben bu zamana kadar hep açık bir şekilde hepsini.
Nazlı, adı Nazlı.
Nazlı mı? Fazla da yaklaşmaya korkuyorum açıkçası.
Nazlı.
Belli olmaz ne yapacağı.
Nazlı.
Korkak bir şeyse veya defebiliyor, bir şey yapabiliyor.
Nazlı gel kızım.
Şimdi artık bu hayvanlar ta ki havalar soğuyana kadar full burada. Sen buraya akşamları gelip ne yapıyordun? Semaver mi yapıyordun?
Tabii tabii kalacağız burada, oturacağız. Çay içeceğiz. Mangal yakacağız. Stres atacağız baba.
<laughs> Evet arkadaşlar, Mert önceki yıllarda da konuşmuştuk zaten. Buraya akşam mangalını, semaverini falan yok ya. Akşam diyor sağda solda kahvede orada burada duruyor ama diyor.
Aynen öyle. Bak köpekler de rahat ediyor.
Burada durun.
Hayvanlar da rahat ediyor. Ben de rahat ediyorum. Zaten bunu alıyoruz bir yıl boyunca.
Senin bir lafın vardı. Neydi? Gözüm doysun diyordun.
Tabii gözüm doysun burada.
Tamam, gözüm bunları izlerken gözüm doysun. Cebim doymasın diyorsun. Öyle bir lafın vardı.
Tabii abi önce göz doyacak zaten. Göz doymayınca cepten iş yok.
Abi 10 numara yer ya. Gölgelik falan da var. Suları da var. Akşam otları yemleri de gelecek. Daha ne olsun.
Aynen öyle.
Evet Mert. Artık havalar ısındı. İnşallah köylerden tekrardan buzağı toplama, satışı vesaire.
Buzağı toplamaya devam edeceğiz.
Evet, buradaki hayvanlar sorun olursa arkadaşlar satılık değil. Bunlar 2026 kurbanlıkları.
Tabii.
Mert önceki yıllarda da böyle yapıyor. Bak fiyatları da az önce açıkladı zaten. Bundan dolayı tosunları 25 binlerden kesmesi bilmem ne parçalaması hepsi içinde değil mi?
Bir de benim garanti ev. Niye? Benim kapak sorum yok. Ben hepsini köylerden gezerken garanti olanlarını seçiyorum. Vicdanım rahat, kalbim rahat. Kurban olmama şüphesi yok.
Ve bir yıldan fazla da bakıyorsun. Çünkü daha kurbana şu anda 2 hafta mı var? 1 hafta mı var?
Abi bak şimdi şu hayvanı ağzından açıyor. Niye? Alışkın değil. Ciğeri, osu busu. Bu hayvanı yola götürene kadar adamın canı çıkıyor zaten.
Değil mi?
Tabii abi.
Hastalığı bilmem nesi.
Tabii. Hastalık zaten ateşten çıkıyor. Ateş, ciğer ateşten oluyor. Ateşli havası kalırsa hayvan ciğeri iniyor.
Evet, şu mantar için ekstra uyguladığın bir ilaç tedavisi falan.
Olay bu. İğneleri vurduk abi.
Ha, iğne tedavisi uyguluyorsun değil mi?
Zaten bak çoğu kuruma başladı bak. Çoğu kurumaya başladı.
Peki iğneden başka ne yapıyorsun mantarlar için?
Yanık yağ sürebiliyor.
Yanık yağ. Başka? Alternatif olarak.
Mavi sprey sıkıyorlar bazıları.
Peki en sence iğnesi mi yoksa bu yanık yağ mı sence? Hangisini sen tavsiye?
İğnesi iyi de en güzeli bu. Dışarı salma.
Dışarı salmak değil mi?
Aynen öyle.
Temiz havada.
Kesin çözüm.
Hayvanlar yani kapalı alanda işte affedersin gübrenin içinde.
Tabii yerleri ıslak. Şimdi buranın hayvanı şimdi yanlış anlama. Burada ben bile yatsam gorgede benim yatasım geliyor.
<laughs> Değil mi?
Gorgede serin serin. Rüzgar vuruyor oradan.
Benim
Hayvan ne yapsın? Hayvan da haklı.
hayvanlar öyleydi. Kış gelene kadar hiç eve ben akşam eve bile götürmedim. Aynı senin sistem.
Abi zaten kırsal olacak, kırsal. Hayvanı böyle yiyecek. Besi de öyle benim gözümde. Bu öyle hayvanı yiyecek. 4 ay, 5 ay, 6 ay ağır bir besi. Tamam.
Kesim için olandan bahsediyorsun değil mi?
Tabii abi besi de öyle ya. Şimdi niye ahır malı ahırına sokuyorsun? Ateş yapıyor. İğne ilaç derken zaten bir iki ayı çöpe gitti.
Değil mi?
Bir iki ay fazla otlat böyle yerde zaman geçiyor. Hem yaylımını alsın hem hasta olmasın.
Peki yeşile çıkan hayvan otomatik olarak çeker diyorlar.
Yani zayıflar diyorlar.
Zayıflayacak da ama hızlı kilo alıyor. Besiye attırmadan.
Ne kadar geciktirir yeşile çıktığı zaman?
Nasıl?
Mesela hayvan, besi bir hayvan diyelim ki yeşile çıkardın.
Abi şimdi ben sana şunu söyleyeyim. Örnek veriyorum. 30'ar kilo et atsın üst üste. 30'ar kilo et, tamam bugün et pahalı ama şöyle düşün. File vermektense ölüm bir dana öldürmek daha kötü. File vermektense dana biraz geri gitsin daha iyi.
Tabii. Değil mi?
Çünkü ben dananın ölümünün yanında yediği yem parasını aramam. Ölüm olmasın, yem yesin.
Bizim buralarda şu an kesimler kaç para oldu?
450-460 civarı.
450-460 civarı.
Kesime göre değişiyor bizim burada.
Bu vadelilerde bir tık üstü oluyormuş falan gibi. Hani o tarz mı düşün?
Anlaşmaya bağlı o.
Ha, 450-460 peşin para mı oluyor?
Tabii.
Tamam. Firesi miresi hani bu yağlı yağsız diyorlar onlar.
Bizde file yok. Sadece böbrek kan damarı.
Tamam.
Bizim bölgede.
Evet, hayvanlar arabada bayağı bir yandılar ya. Gerçekten yandılar bak şu anda. Şu an bunlara su vermek iyi değil değil mi?
Yok, yoldan gelmedi ki, kanları tokmadı. Zaten suları var zaten orada.
Suları var değil mi? Ne bileyim hayvanlar arabada biraz yandılar.
Abi şimdi gölge burası. Burada rahat adam.
Tabii tabii. Bir gün bugün akşam alıştılar bunlar buraya.
Aynen öyle. Zaten hava serinliği az sonra akşamüstü oldu.
Aynen, bugün gerçekten gereğinden fazla sıcak vardı. Ben bugün motorla gelirken yandım ya.
Sıcak abi sıcak.
Baksanıza arkadaşlar.
O da çok insancıl ya. Peşimizden ayrılma.
Ha bu hakikaten video çektiğimizden beri peşimizde ya. Dönüyorum dolaşıyorum hep bu mantarlı hayvanla geliyor diyorum ben de.
Evet.
Evet arkadaşlar burası.
Abi şimdi kıramıyoruz. Sevdiğimiz bir abinin malı oluyor. Alıyoruz mecbur. İyisini de alıyoruz, kötüsünü de alıyoruz.
Ha sen o zaman.
Kıramıyoruz insanları. O yüzden böyle tam seçme yapmıyoruz. İnsanları işini görelim.
Sen şey diyordun yani köylünün her zaman iyisini almayacaksın, kötüsünü de alacaksın. Kötüsünü alacaksın ki yarın bir gün iyisini alma yüzüm olsun.
Tabii ben bak. Abi bak ben onu güderim. Ben adamı her malını harcarım. Güderim ben öyle şeyi. Niye güderim? Şimdi esnaf için de aynı, köylü için. İyisini alukan iyi. İyi yere damalıyor zaten. Önemli olan her şeyi almak. Her şeyi eritmek. Benim sıkıntıyı kim bilecek? Onu oraya harca, onu oraya harca, onu oraya veresiye ver, onunla uğraş, bununla uğraş. O işler de zor abi. Almak önemli değil.
Ya sizin şey, ben sizin hızınıza gerçi yetişemiyorum da sürekli bir yere mal veriyorsun, bir yerden mal alıyorsun, oradan vade bilmem ne. Ben onları zaten kafamda tutamam da hani bir yere yazman falan lazım herhalde. Sen yazıyor musun öyle şeyleri?
Vallahi ben evde defterim var. Normalde önceden yazmıyordum. Hepsini kafamda tutuyordum zaten de. Sıkıntı yok. Yani hepsini kafamda tutuyordum. Artık yazıyorum, evde defterim var. Yani şöyle bir şey. Zaten biz her yerden paramız olmasa mal alıyoruz. Niye? İtibarımız var.
Heh, ondan bahsediyorum şimdi. Sen bir yere mal alıyorsun 3 ay vade.
Heh.
Bir yere mal alıyorsun 2 ay vade.
Yani peşin aldıklarımız da var. Veresiye aldıklarımız da var. Ha, veresiye verdiklerimiz de var. Niye? Sağlam şimdi müşterimiz var. Şimdi o köyden birisi geliyor. Ahmet'e, Mehmet'e. Kurbanı kalacak, yine kalacak. Ne yapacak? O adam bize zamanında verdi, verecek tabii. Yani böyle alternatifte olmayınca zaten mal da satılmaya yerine göre. Ha, günlük satılan mal zaten buzağı işi peşin satılıyor. Peşin alınıyor, peşin satılıyor. Ama diğer mallar da vadeli gidiyor zaten.
İşte inek. Ulan kendimizi sakatlamayalım buraya.
İnek, manda, malak.
Zaten omuzum sıkıntı.
Evet Mert, uzun zaman sonra tekrar artık havalar ısındı. Artık inşallah bol bol bir araya geliriz. İnşallah. Tabii hastane durumuna göre.
Bıza.
Şimdi benim fizik tedavi tekrar devam ettiği için.
Abi sen müsait olduğun sürece bıza toplamaya devam. Köylere çıkacağız. Köylere çıkacağız. Bıza iş yapacağız. Çünkü bizim canımız sıkılıyor şimdi. Fazla iş de yok. Danalar zaten burada yatıyorlar.
Ahır da boşaldı.
Tabii ahır da pek öyle.
Sen şimdi bir nevi boşa düştün aslında.
Tabii ben boş değilim şimdi. Ben gezeceğim artık ya.
Artık bol bol köyler.
Hem ziyaret hem ticaret.
Aynen öyle. Vallahi şu anda arkamdan <laughs> falan korkuyorum.
Korkma bir şey olmaz.
<laughs> Yok yok, hayvan olur vurur falan, hani psikolojik olarak o omzuma değer bir şey olur gibi. Evet Mert, var mı son olarak söylemek istediğim bir şey?
Yok abi, söylemek istediğim bir şey yok. Bizi seven seyanlara teşekkür ederim. Takip edenlere.
Çok soran var ama. Soran var sana.
Heh. Dana bıza isteyenlere her zaman temin ederiz. Sıkıntı yok.
Kaç adede kadar kendini götürüyordun?
Malı büyüklüğüne göre 20-25 arasında kendim götürürüm.
Doğu hariç dedin, öyle bir şey diyordun.
Doğuyu çünkü benim zamanım çok gider. Çünkü benim kamyonumun diğer kamyonadan bir farkı yok yakıt olarak. Orta taraftan boş geleceğim için bizi kurtarmıyor abi.
Anladım.
Heh.
Arkadaşlar bu videoyu ne zaman yüklerim bilmiyorum. Belki Kurban Bayramı'ndan hemen önce de olabilir. O yüzden şimdiden herkesin Kurban Bayramı mübarek olsun. Yani videoyu yükleme tarihim belli olmayacağı için. Bugün günlerden veya ay, bugün ayın kaçı? Bunu da verelim de.
25'i.
25'i mi bugün?
Öyle olması lazım.
5. ayın 25'i 2025.
25.
Artık ne zaman yüklerim? Kurban öncesi mi sonrası mı? Tam olarak bir şey diyemediğim için şimdiden o yüzden herkesin Kurban Bayramı mübarek olsun. Evet, bugün de dediğim gibi Mert'le böyle bir video çekmiş olduk. Hayvanları taşıdık. Denk geldi. Güzel oldu yani. Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyleydi. Beğendiyseniz beğenerek kanalıma da abone olarak bana destek olabilirsiniz.
Yavuz.
Güzel olacağını düşündüğüm diğer videolarda görüşmek üzere.
Gel.
Kendinize çok ama çok iyi bakın.
Gel.
Hoşça kalın.
Gel. Buraya gel.